Selülitten nasıl kurtulacağımızdan bahsedeceğiz. Selülit sadece basen, uyluk ve kalça bölgelerinde görülür. Hamilelik, doğum kontrol hapı kullanımı, menopozun kendisi ve menopoz hormon tedavisi selülit oluşumunu arttırır. Derinizin hemen altında yağ tabakasını düzenli tutan bir ağ tabakası bulunur. Kolajeni kaybettiğinizde derinizi gergin tutan bu ağ zayıflar. Derinin altındakileri düzenli tutan bu ağ zayıfladığında da derinin üst kısmına baskı oluşur ve selülit ortaya çıkar. Derinin incelmesi, deri altında sıvı ve kas kaybı, genişlemiş yağ hücreleri ve benzeri negatif durumlar portakal kabuğu görüntüsünü oluşturur. Kısaca aşırı östrojen hormonu kolajen kaybına neden olur, kolajen kaybı da selülit oluşumunu tetikler. Menopoz ile östrojen hormonunun azaldığı düşünülse de, aksine yağ ve deri hücreleri gibi bazı bölgeleriniz, dengeyi korumak adına aromataz adı verilen bir enzim sayesinde testosteronu östrojene çevirir. Yani fazla östrojenin nedeni aslında testosterondur. Önemli konu, kolajen ile oluşturulmuş ağ tabaka olduğu için kilo vermek selülit görüntüsünü düzeltmeyecektir. Çünkü selülit bir beslenme veya bir yağ sorunu değil, hormonal bir sorundur ve östrojen ile ilgilidir. Tabii tek problem östrojen fazlalığı değildir ama size önereceğim çözümler sayesinde selülit ile nasıl başa çıkabileceğinizi öğrenebileceksiniz. Bu tür konular ile ilgileniyorsanız, kanalımızı beğenmeyi, takip etmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Problemi anladığımıza göre şimdi çözüm yollarına biraz bakalım. Öncelikle basen, uyluk ve kalça bölgelerindeki kasları uyarmalıyız. Geriye doğru yürümek yani retro yürüyüş selülit için harika bir yöntemdir. Dizleri bükerek çömelip kalmak ya da squat yapmak bu bölgedeki kaslarınızı uyaracaktır. Bölgeye kan akışını arttırmamız da gerekiyor. Kırmızı ışık tedavisi uygulayabilirsiniz. Bu tedavi kolajen üretimini arttırdığı için cildinizin esnek hale gelmesine yardımcı olur. Ayrıca uyku düzeni konusunda da size yardımcı olacaktır. Ama en kolay yöntem kuru fırça ile bölgeye masaj yapmaktır.